Değişimin yaşandığı kentlerde o kente kimlik kazandıran hayatlar vardır. Kenti için çalışan, kendini kentine adayan. Göreve geldiği on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda
Bu bir yarıştı. Yarışı bizim ekibimiz kazandı. Bize destek olanlara teşekkür ediyorum. Ben bugünden itibaren bize destek olan, olmayan bütün Konyaaltılı vatandaşlarımın, bütün Antalyalıların ekibimle birlikte hizmetinde olacağım. Onların belediye başkanı olacağım.
kendine bugünkü modern Konyaaltı'nı yaşatma sözü veren, aynı zamanda Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanı olan Muhittin Böcek, Konyaaltı'nı çağdaş toplumlarda yaşayan insanların sahip oldukları hizmetlere kavuşturmak, daima yüzleri gülen insanların yaşadığı bir kent haline dönüştürmek için çalıştı. Konyaaltı Belediyesi'nin kısıtlı kaynaklarıyla ve çağdaş bir kent kimliğine yaraşır belediyecilik hizmetleriyle Antalya'da hep ilk olmanın gururunu yaşadı, yaşattı. Uluslararası turizm fuarlarında tanıtımlarının yapıldığı Antalya'nın ve ülkemizin gurur kaynağı Konyaaltı sahili. Yıllarca denetimden ve hijyenden uzaktı. Bugünse Akdeniz'in göz alıcı maviliğini hakkıyla yaşatan, beş ayrı noktasındaki mavi bayraklı sahilleriyle vatandaşını kucaklayan bir cazibe merkezi. Atayı Anma Kupası yat ve yelken yarışlarının, Uluslararası Bayanlar Plaj Voleybol Turnuvası'nın ve Uluslararası Açık Deniz Yüzme Yarışları'nın yapıldığı, Türkiye'nin adını tüm dünyaya duyuran etkinliklerin tek adresi. Akdeniz Üniversitesi en